Merhabalar, bu videoda gençlerin çaresizliğinden bahsetmek istiyorum. Ek olarak da gelecek kaygılarını bir kenara bırakıp ileriye odaklanmaları için tavsiyelerde bulunacağım. O zaman hızlıca başlayalım. Paylaşımlarımdan şimdiye kadar aldığım reaksiyonlara bakıyorum. Anlıyorum ki gençler gerçekten ne yapacaklarını bilmiyorlar. Maalesef bunun sebebi gelecek kaygısı. Hayattan ne istediklerinin hiçbir önemi yok. Çünkü tek istedikleri bir şey var, o da yaşamlarını idame ettirmek. O yüzden de bana soru sorulduğunda sevdiğiniz işi yapın, sevdiğiniz alana yönelin gibi şeyler söylemek istiyorum. Ama karşı taraftan bizimle dalga mı geçiyorsun tepkisiyle karşılaşırım diye bunu söylemekten vazgeçiyorum. Bu konuda haklılar da çünkü hayat pahalı, rakip çok, mezun çok, iş imkanı az, kendini geliştirmek için fırsatlar çok az. Bu saydığım şeyler de motivasyonu etkiliyor ve hiçbir şey yapamaz hale geliyorlar. Yani bunu şuna benzetebiliriz aslında. Bir sınavın vardır, sen tüm dönem çalışmazsın. Son haftada zaten çalışarak elde bir şey edemediğinin farkına varıp bırakırsın ve sınavdan kalırsın ya, bence aynen öyle. Motivasyonları o kadar düşüyor ki hiçbir şey yapamaz hale geliyorlar. Şu an bence düşünülen nasıl mutlu olurum, hangi alanda mutlu olurum değil. Tercih yapacak olanlar bence direkt şuna göre o alanını seçiyorlar. Hangi alanda daha çok para kazanırım, hangi alanda mezun olduktan sonra daha hızlı iş bulurum. Kendilerinin neyi seveceklerini, mutlu olacaklarına hiç bakmıyorlar. Çünkü insanlar araba almak istiyorlar, ev almak istiyorlar, gezmek istiyorlar. Eğer sevdikleri işle bunu yapmak zorsa hiç sevdikleri alana bakmıyorlar bile. Zaten gençler bu yüzden Avrupa'ya gitmek istiyor. Hem sevdiğim işi yapıp hem de nasıl güzel kaliteli bir hayat yaşarım, bunun derdindeler. Türkiye'de yeni mezun birisin diyelim, işe başladın. Doğalgaz, elektrik, su faturalarını ödedin, ev kirasını ödedin. Yedin, içtin, birkaç kendine kıyafet aldın, maaş bitti. Ev almak, araba almak yeni mezun biri için bir hayal gibi oluyor. Bu yüzden de zaten Türkiye'deki anne babaların çocukları için en büyük hayali çocukların ev alması, araba alması. Çünkü ona ulaşmak zor, onu elde etmek zor. Bu yüzden de zaten gençler hayattan zevk almayı, mutlu olmayı bir kenara bırakıp sadece bu maddi şeyler için bir ömür geçirmeye göze alıyorlar. Evet, şimdi diyeceksiniz ki biz bunları zaten biliyoruz. Senin bu konudaki tavsiyen nedir? Sevdiğiniz işi yapın diyormuşum ama gerçekten öyle. Şöyle ki sevdiğiniz işi mevcuttaki işinize bir şekilde dahil edin. Diyelim ki siz mühendis olmak istiyordunuz ama mezun olunca iş bulamam korkusuyla ve ailenizin baskısıyla tıp seçtiniz ve doktorluk okuyorsunuz. Bir taraftan yazılım öğrenip bunu işinize bir şekilde dahil edip sağlık alanındaki teknoloji firmalarıyla birlikte çalışabilirsiniz. Diyelim ki öğretmen olmak, öğretmenlik yapmak istiyordunuz ama yine aile baskısıyla ya da daha hızlı iş bulmak için hemşire oldunuz.
Akademisyen olabilirsiniz. Yüksek lisans yapıp üniversitelerde derslere girebilirsiniz. Diyelim ki müzikle ilgileniyordunuz ama mühendis oldunuz. Bununla ilgili patent alabilirsiniz. Müzikle ilgili, müzik teknolojisiyle ilgili üretimler yapabilirsiniz. Mesela benim piyano ve machine learning ile ilgili bir patentim var Türkiye'de. Yani sevdiğiniz şeyleri işinize bir şekilde dahil etmenin fırsatını bulun. Bu şekilde yaptığınız işten zevk almaya başlarsınız. Bu size ilk tavsiyemdi arkadaşlar. İkinci tavsiyem, ne olursa olsun kendinizi geliştirmek zorundasınız. Örneğin İngilizce. Eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız ne iş yapıyor olursanız olun bir şekilde İngilizce öğrenmek zorunda kalıyorsunuz. En azından kendinizi ifade edebilecek, iletişim kurabilecek seviyede olmanız gerekiyor. Evet, kurslar pahalı, gidemiyorsunuz diyelim. İnternetten gramer öğrenin ve daha sonra ne bileyim İngilizce filmler izleyin, Netflix üyeliğiniz mi yok? İngilizce müzikler dinleyin. Bir şekilde İngilizceyi hayatınıza dahil edin. Zaten üniversite 4 yıl. İngilizce eğer 4 yıl boyunca hayatınızda arka planlarda bir yerde olursa eminim ki en azından B1, B2 seviyesinde olursunuz. Yazılım mı öğrenmek istiyorsunuz? Evet, kurslar pahalı ama Udemy gibi ucuz kurslar var. Ona da mı para vermek istemiyorsunuz? YouTube var, internette o kadar fazla kaynak var ki gerçekten bir kursa üye olmaya bile gerek yok. Bunlardan ücretsiz olarak yararlanarak yazılım öğrenebilirsiniz. Yani burada şunu özetlemek istiyorum. Eskiden diyelim maddi durumun daha iyiydi. Parasını verirdin, gerekli kursları alıp kendini geliştirirdin. Şimdi yapamıyor musun diyelim. Zaten eskiden de Türkiye'de bunu yapamayan insan sayısı oldukça fazlaydı. Bence bu bir şeyi ne kadar istediğinize bağlı. Gerçekten o şeyi istiyorsan bocalama. Hayatındaki, Türkiye'deki, ailendeki olumsuz şeyleri bir kenara bırakıp elindekilerle neler yapabilirsin ona odaklan. Mesela Türkiye'de bir şey vardır. Genelde köydeki öğrenciler LGS, YGS birincisi olurlar. Bu çocukların imkanları şehir merkezindeki çocukların imkanlarından daha mı fazla? Hayır. Onlar şunu yapıyorlar. Benim elimde bir kitap var sadece. Ben bu kitapla en iyi ne yapabilirim? Ben bu kitaptan en fazla ne öğrenebilirim? O yüzden size de tavsiyem bu. Elinizde bu imkanlar var. Bu imkanlarla en fazla ne yapabilirsiniz? Ona odaklanın. Yurt dışına mı gitmek istiyorsun? Master mı yapmak istiyorsun? Orada işe mi girmek istiyorsun? Araştır, öğren bunun için ne gerekiyor ve bir çaba sarf et. Türkiye'de mi kalmak istiyorsun? İş imkanı az, iş bulamam vesaire diye düşünme. O hedefi kendine belirle ve o yolda bir çaba sarf et. Sonucunda bir şey başaramamış olsa bile bir yol kat etmiş olacaksın ve bu yoldaki birikimlerin hepsi senin cebine fayda olarak kalacak. Yani başarısız olsan bile hiçbir şey kaybetmeyeceksin, kazanacaksın. Geçen gün kendi üniversitemde bir derste konuşmacı olarak katıldım. Orada kendini tavuk zanneden kartal hikayesini anlatmıştım. Size de anlatmak istiyorum. Çok hoşuma gitmişti. Bir gün bir kartal yumurtası yuvadan düşüyor ve bir tavuk bunu kendi yumurtası zannedip sahipleniyor. Kuluçkaya yatıyor, işte civciv çıkıyor içinden. Küçük kartal tüm civcivler tarafından dışlanıyor. İşte çirkinsin vesaire diye.
Aradan biraz zaman geçiyor, bu kartal güzelleşiyor ve arkadaşlarına işte gökyüzüne bakıyor kuşlara, ben uçmak istiyorum diyor. Arkadaşları da bununla gülüp dalga geçiyorlar, alay ediyorlar. Daha sonra annesine gidiyor. Anne diyor ben uçmak istiyorum diyor. Annesi de kızıyor. Bir daha böyle şeyler söyleme, sen tavuksun, tavuklar uçamaz diyor. Ve denemiyor. Ve bu kartal da arkadaşlarının, ailesinin baskısıyla denemiyor, bir çaba sarf etmiyor. Maalesef gökyüzünde çok güzel süzülen bir kartal olarak ömrünü geçirmek yerine çevredekilerinin sözünü dinleyerek, hiçbir şekilde denemeyerek hayatını bir tavuk olarak sürdürüyor. Bu videoyu dediğim gibi olumsuzluklar için çektim. Bence gerçekten deneyin, çaba sarf edin, hayatınızı kendi istediğiniz hale getirmeye çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.